Gaziantep'in ünlü ala naziğini değişik bir e, versiyonunu daha doğrusu Yılmaz Usta e, hazırlayacak. E, neler? İlk önce malzemelerden başlayalım. Neler var?
Efendim, al nazik, yaprak et, al biber, tereyağı, sarımsakla oluşan süzme yoğurdumuz var ayrıca.
Yoğurt. Bir de fırında atıyorsun galiba, değil mi ki?
Patlıcanımız. Evet, közlenmiş patlıcan, Birecik patlıcanı tercih edilir.
Niye?
Efendim, Birecik patlıcanı tohumsuz ve beyaz olması tercih edilir.
E, başlayalım o zaman.
Evet, başlayalım efendim. Öncelikle etlerimizi...
Peki pardon, bir başlamadan bir şey soracağım.
Evet, buyurun.
Benim bildiğim ala naziğin orijinalinde kıymadan yaparlar bunu.
Evet efendim, doğrudur. Al nazik kıymadan olur.
Aşinada ise parça etten yapılıyor.
Aşinada, aşinada bir ayrıcalık, spesiyel menü. Müşterilerimizin özel olarak tercih ettikleri bir menüdür. Yaprak etten yapılır. Kuşbaşı, küşleme ve beyaz et ağırlıklı, yumuşak, taze kuzu.
Peki kıymayı niye kullanmıyorsunuz?
Efendim, kıyma günümüzde azalmaya başladı. Yiyen tercih eden olmadı. Yaprak daha leziz.
Daha tercih ediliyor. O zaman başlayalım.
Evet.
Önce eti doğruyorsunuz abi.
Öncelikle etlerimizi doğruyoruz efendim.
Bu neresi hayvanın?
Bu kapak denir, but tarafı. Hmm. Beyaz et, küşleme.
Küşleme sırtı değil mi?
Hayır, küşleme şurasıdır efendim.
Hmm.
Kuzuda bir tane olur.
Her kuzuda bir tane.
Her kuzuda bir tane olur.
O zaman e, şey kıymetli bir et yani.
Evet, kıymetli bir et. Kuşbaşı böyle etlerimizi doğruyoruz efendim, böyle yaprak, ince ince.
İnce ince.
Tereyağı ve al biber
Evet.
kavruluyor. Evet efendim.
Şimdi patlıcanları e, şey yapacaksın galiba.
Patlıcanları soyacağız.
Peki bu patlıcanı soyduktan sonra e, bıçakla mı?
Efendim hayır, bıçak kullanmıyoruz. Bıçak patlıcanı karartıyor.
Niye?
Bunu özel olarak tokmağı var. Tokmakla ezerek yapıyoruz efendim.
Bazıları da bardak altıyla ezerler.
Bardak altı olabilir, doğrudur.
Ha. Yani kararmasın, beyaz kalsın diye ya tokmakla
Evet, kararmasın, beyaz kalsın diye tokmak veya bardak da olabilir, doğrudur.
e, şey yapar ama buna e, ala nazik e, esas ismi ama Ali Nazik olmuş galiba, değil mi?
Al nazik olmuş, doğrudur.
Giderekten. E, Yılmaz Usta şöyle anlatalım. Bunu e, közledin, soydun, e, sonra tokmakla dövdün.
Evet.
Sen bir bundan sonrasını anlat. Neler yapacaksın?
Efendim, bundan sonrasını süzülmüş yoğurdumuz, patlıcan, sarımsak karıştırıyoruz.
Hı hı.
Etimiz kavruluyor al biber tereyağıyla.
Hı hı.
Harcımız hafif ısıttıktan sonra servis tabağına güzel bir şekilde servis alıyoruz. Etimiz pişiyor o esnada. Etimizi harcımızın üzerine yatırıyoruz. Ve müşterimize güzel bir şekilde sunuma hazır vaziyete getiriyoruz efendim.
Hadi kolay gelsin. Yap bakalım.
Teşekkür ederim.
Yiyelim biz de.